on bir Şubat iki bin on beşte bindiği minibüste minibüs şoförünün tecavüzüne direndiği için vahşice katledildi Özgecan Aslan ve kadın cinayetlerinin simge isimlerinden biri oldu. Ne yazık ki. O günden bugüne altı yılda, üzerinden altı yıl geçti. O günden bugüne iki bin iki yüzün üzerinde kadın daha öldürüldü Türkiye'de. Şimdi o konunun bir başka yönü, bugün Özgecan Aslan anılıyor. Türkiye'nin dört bir yanında bazı etkinlikler var onu anmak için yapılan. İzmir'e gidiyoruz şimdi. İzmir'de o kentlerden biri arkadaşımız Eda Eren orada. Buca'da Özgecan'ı İzmir, Buca nasıl anıyor? Bize neler söyleyeceksin Eda Eren? İyi akşamlar, kolay gelsin.
Merhaba Evren Özalkuş, iyi akşamlar. Burada tüyler ürpertici bir görüntü var. Öncelikle oradan başlamak istiyorum. Evet, sizin de söylediğiniz gibi iki bin on beşin on bir Şubat'ında katledildi Özgecan Aslan ve üzerinden altı yıl geçti. Eğer yaşasaydı yirmi altı yaşında olacaktı Özgecan Aslan. Dediğiniz gibi yine kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinin o günden beri temsili ve simgesi haline geldi Özgecan Aslan. Şu an İzmir'de Buca'dayız. Buca'da Buca Belediyesi'ne bağlı Kadın Danışma Merkezi, Özgecan Arslan üzerine kurulu olan Kadın Danışma Merkezi'nin bahçesindeyiz. Gündüz saatlerinde Farkındalık Koridoru ismiyle Özgecan Arslan'ı anmak için Şirinyer Parkı'nda bu gördüğünüz maketler kurulmuştu. Şu anda da Özgecan Aslan Kadın Danışma Merkezi'nin bahçesine getirildi. Ancak kameraman arkadaşım Fatih Çakmak'tan biraz detaylı görüntü vermesini rica edeceğim sizden. Ee, Şimdi burada Özgecan Aslan temsili isim demiştik. Katledilen birçok başka kadının da maketi var. Özgecan Aslan, adım Özgecan Aslan diye başlıyor maketi ve bir erkeğin tecavüzüne direndiğim için bıçaklanarak öldürüldüm yazıyor Özgecan Aslan'ın maketinin üzerinde. Hemen ardında Münevver Karabulut'un ismini görüyoruz. Yine birçok izleyicimiz hatırlayacaktır. O da erkek arkadaşım tarafından testereyle parçalanarak öldürüldüm isimli maketiyle şu anda yanımızda duruyor. Hemen bir diğer örneği de yine solumda vereceğim size. Adım Ceren Damar. Yine hatırlayacaksınız ki bir öğretmendi kendisi. Sınavda kopya çeken erkek öğrencim tarafından on yerimden bıçaklanarak öldürüldüm diyor. İşte bu acı tablo şu anda Buca'da da aslında yine kadına şiddete hayır temasıyla anılıyor.
Bu arada e, ufak bir bilgi daha e, vermek istiyorum. Özgecan Aslan'ın ailesinin e, açıklamasını okuduk. E, şöyle söylüyorlar. Çok e, iyi bir psikolog olmayı hayal ediyormuş Özgecan Aslan ve aslında da öyle de olduğunu söylüyorlar ve Türkiye'nin en iyi psikoloğu olacağını söylüyordu Özgecan Aslan ve o yıllarda yaptığı görüşmelerle de aslında birçok kadına ve birçok erkeğe e, iyi gelmişti, iyileştirmişti Özgecan Aslan ama kendisi maalesef bir vahşete ve bozuk bir psikolojiye kurban gitti. Evren Özalkuş, biz de rahmetle anıyoruz kendisini ve kadına şiddeti kınıyoruz.
Eda Eren, teşekkür ediyoruz. Evet, rahmetle onu ve diğer tüm kadın cinayetine kurban gitmiş vatandaşlarımızı anıyoruz. on bir Şubat iki bin on beşte az önce arkadaşımız Eda Eren'in de ifade ettiği, hepimizin de bildiği gibi bindiği minibüste minibüs şoförünün tecavüzüne direndiği için vahşice katledildi Özgecan Aslan ve ölümünün üzerinden tam altı yıl geçti. Cinayet birçok kesim tarafından kınandı. Ancak Özgecan'dan sonra binlerce kadın daha katledildi.